Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Acil Yayınları dokuzuncu sınıf soru bankamızın yüz elli beş ve yüz elli altıncı sayfasındaki üçgende eşlik benzerlik test ikimizi çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. beş birim, dört birim ve dokuz birimlik uzunluklar verilmiş. A, B, C, D, E, F, G, H ve K, L, M, N birer kare olarak veriliyor ve iç içe çizilen karelerden söz edilmiş. A B uzunluğunun kaça eşit olduğu sorulmuş. Şimdi bunlar kareler, iç içe çizilmiş kareler. Şöyle bakalım, bakın şu açı doksan derece olacak. Bu tür sorularda, bu tip sorular gördüğümüzde direkt harflendirme yapın arkadaşlar. Eşlikleri çok rahat bir şekilde görürsünüz. Şöyle alfa beta diyelim. bir alfa ile bir beta'nın toplamı doksan derece olacak. E şu açı doksan sa bu doğrusallığın H K E'nin sağlanabilmesi için şurada alfa, yine E açısı kareden dolayı doksan ve burada da mecburen iç açılar toplamından beta olmalı. E, o zaman doksanın karşısı burada karenin bir kenarını görüyorsa şu üçgende, e, bu üçgende de yine doksanın karşısı karenin bir kenarını görüyor. Aynı açılardan oluşmuş alfa beta doksan derecelik açılar. O zaman bu iki üçgenin eş olduğunu söyleyebiliriz. E, çünkü hem üç açılar hem üç açısı da ortak hem de ortak bir açının karşısında e, eşit uzunlukta kenarlar var. E, o zaman burada alfanın karşısı dokuzsa diğerinde de alfanın karşısı dokuz olacak. E, beta'nın karşısı üsttekinde dört birim olduğuna göre alttakinde de beta'nın karşısı dört birim olmalı. Şimdi H E uzunluğu toplamda on üç birim yaptı. Büyük üçgene gelelim. Şöyle yine şuradaki açıya bir doksan diyelim. Tabi buradaki açıların alfa ile beta olup olmadığı konusunda bilgimiz yok ama başka isimlendirme yapalım. Mesela A ve B diyelim. Böylelikle bir A ile bir B'nin toplamının da yine doksan olduğunu söylemiş oluruz. E şimdi A var. Şurada doksan var. O zaman buraya B gelecek. Yine şu açı doksan olduğuna göre buraya A kalmalı iç açılar toplamından. E peki buradaki doksanın karşısı e, kahverengi olan üçgenin ya da sarı renkli diyelim. Sarı renkli olan e, karenin bir kenarını görüyorken alttakindeki doksanın karşısı da aynı e, karenin bir kenarını görüyor. O zaman bunlar eş üçgenler. E peki eş üçgense B'nin karşısı burada beş birimken diğerinde de B'nin karşısı beş olacak. Şurası beş birim olmalı. Aynı şekilde e, hipotenüs uzunluğumuzun şuradaki uzunluğun on üç olduğunu bildiğimize göre Pisagor bağıntısından A H'ı söyleyebiliriz. Hatta bununla ilgili özel bir üçgenimiz vardı. Bir dik üçgende dik kenarlar beş ve on iki olursa hipotenüs on üç oluyordu. İsterseniz Pisagor bağıntısından da görebilirsiniz. E burada beş birim dik kenar hipotenüs de on üç olduğuna göre dokuz artı dörtten on üç olduğuna göre diğer dik kenarımızın yani A H'ın on iki olduğunu söyleyebiliriz. E böylelikle büyük karenin bir kenarı beş artı on ikiden on yedi olacak. Soru bize A B'yi sormuş ki A B de zaten büyük karenin bir kenarıdır. Doğru cevabımız bu nedenle D şıkkı on yedi olmalı.
İkinci soruda tavanın zemine paralel olduğu bir ortamda tavanda bir noktaya bağlanan yüz yetmiş santimetre uzunluğundaki bir ipin ucundaki topun ilk duruma, ilk durumda tavana uzaklığı seksen santimetre. Şuradaki yüksekliği kastediyor arkadaşlar. Uzaklık dediği için dik uzaklık olacak. Ee, zemine uzaklığı yüz otuz santimetre olarak verilmiş. Buna göre ip doksan derecelik salınım hareketi yapıp ikinci konuma geldiği anda topun zemine uzaklığı kaç santimetredir? Şuradaki uzaklığı, yüksekliği istiyor bizden. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. Ee, özel üçgenlerde sekiz, on beş, on yedi dediğimiz bir özel üçgenimiz var. Bunu yine bilmeyen arkadaşlarımız Pisagor bağıntısından yapabilir. Bakın dik kenar sekiz iken hipotenüs on yedi ise Pisagor bağıntısından çözdüğümüzde de yine on beş birim diğer dik kenar uzunluğu olduğunu buluruz. Burada yanlarına birer tane sıfır geldiği için bu uzunluğun yüz elli birim olduğunu buradan söyleyebiliriz. yüz elli santimetre tabii ki diğer birimler santimetre olduğu için bu da santimetre olacak. Şimdi bu üçgende şöyle bir şey yapalım. Bakın alfa ve beta gibi bir harflendirme yaparsak bir alfa ile bir beta toplamda doksan derece olacak. E, o zaman şurada beta var. Bu doksan olduğuna göre burası alfa olmalı. Şimdi buradan yukarı doğru bir tane dikme indirelim. Şu açımız doksan. E, buradaki açımız da beta olacak. E, öyleyse arkadaşlar e, sağdaki içine nokta koyduğumuz üçgenle soldaki nokta koyduğumuz üçgen tamamen aynı açılardan oluşuyor. Ve aynı zamanda doksan derecelerin karşıları birbirlerine eşit. Çünkü bu sarkaç aynı sarkaç, aynı ip, aynı yüz yetmiş santimetre uzunluğunda. O halde e, beta'nın karşısı burada seksen olduğuna göre diğerinde de seksen olacak. Alfanın karşısı yüz elli olduğuna göre burada da yüz elli olmalı. Sonuçta birbirine paralel iki düzlemden bahsedildiği için seksen ile yüz otuzun toplamı iki yüz on oluyorsa diğer tarafta da iki yüz onu sağlamalı. yüz elliyi iki yüz ona tamamlayan uzunluğumuz altmış olacak. Demek ki istenen uzunluğunda o zemine uzaklığında altmış santimetre olması gerekir. Doğru cevap D şıkkı olur. Üçüncü soruya geliyoruz. Şekildeki kareli zeminde A B C üçgeni çizilmiştir. A B C K L M üçgenine eş olacak şekilde çizilmek istenen K L M üçgeninin K L kenarı çizilmiş ve M köşesi renkli hücrelerden bazılarını kapsayacak şekilde K L kenarının altında kalacak şekilde konumlandırıl-, konumlandırılacaktır. Buna göre hangi kareler tamamen K L M üçgeninin dışında kalır? Tamamen dışında kalan yeri arıyoruz sevgili arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şimdi eş üçgen oluşturmak istiyoruz. O halde A açısıyla K açısı, B açısıyla L açısı, C açısıyla da M açısı eş açılar olması gerekir. Uzunluk olarak bakalım. A B uzunluğu dört birim uzunlukta, K L uzunluğumuz da dört birim uzunlukta.
Diğer taraftan B C uzunluğuna bakalım. Arkadaşlar B açısı bir geniş açı. Bakın B'den C'ye giderken uzunluğumuz yatayda iki birim, dikeyde iki, dört, altı, yedi birim hareket etmiş. ikiye yedi birim olacak ve geniş açı oluşturacak. A B tarafından şimdi A açısı K ile eş olduğu için A açısını K açısıyla eşleyeceğiz. Yani bir şekilde A açısıyla K açısı birbirine eşit olacak şekilde çizilmeli. B açısı da L açısıyla, B açısı da L açısıyla ve geniş olacağı için bu L açısından dışarı doğru şöyle aşağı doğru bir hareket yapmamız lazım. Nasıl yapacaktık onu? iki birim yatay, yedi birim dikey. O zaman L'den iki birim yatay, yedi birim dikey hareket edersek şöyle iki, dört, altı, yedi. Bakın şu noktaya gelmesi lazım. Bu istenen hangi nokta oluyor bu durumda? M noktası oluyor. Bakın K L M üçgeni olacağı için M noktası olmalı. Şöyle doğrusal bir şekilde birleştirelim L ile M'yi. Onu da K noktasına birleştirdiğimizde K L M üçgenini elde etmiş oluyoruz. Şimdi tamamen dışında kalan şekli soruyor. Bakın mavinin, şu pembenin, yeşilin, kırmızının, morun ve kahverenginin bir kısım bir kısım alanları bu şeklin içinde kalmış. Ama sarı renkli şeklin tamamı dışında kalmış. E, o zaman istenen cevabın E şıkkı olduğunu buradan söyleyebiliriz. Dördüncü soruya gelelim. Şekilde A B ile B C dik, B D ile A D dik, A B B C'ye eşit, B D dokuz ve A D yirmi bir birim. X'in kaç olduğu sorulmuş. Şimdi burada değerli arkadaşlar iki şekil arasında, şu iki üçgen arasında e, birer iki çizgilik kenarın ortak olduğunu görüyoruz. Bir de arada doksan derecelik açı var. Bu doksanlık açıyı gördüğünüzde burada bir harflendirme yapın değerli arkadaşlar. Bu güzel bir açı geçişidir. Eşliği benzerliği görmemizi oldukça kolaylaştırır. Alfa ile beta'nın toplamı doksan derecedir. E şimdi A B D üçgenine bakarsak alfa ve doksan olduğuna göre diğer açının beta olması lazım. Alfayı doksana tamamlayan açımız beta olduğu için. Şimdi o zaman e, bu e, A B D üçgeninde doksanın karşısı iki çizgilik bir kenarı görüyor. O zaman biz de diyoruz ki şu beta açımız varsa B D kenarını şöyle doğrusal bir şekilde uzatsak ve C noktasından buna bir tane dikme çizsek. Şöyle doğrusal uzatıyorum bakın bunu. C noktasından da buna bir tane dikme indiriyorum. Şimdi böylelikle şu açı doksan olacak. Buradaki açıya da bir isim verebiliriz. Mesela F noktası demiş olalım. E, o zaman artık betalık bir açı var. doksan var. Şuradakine de bir alfa diyecek olursam bu doksanın karşısı iki çizgiyi görüyorken diğer doksanın karşısı da iki çizgiyi görüyor. E, o zaman bu iki üçgenin eş olduğunu artık söyleyebiliriz. A B D üçgeni ile F B C üçgeninin eş üçgenler olduğunu söyleyebiliriz. Tabii yine harf sırasını gözetmeksizin yazıyorum. Ama bu iki üçgen birbirine eş.
E o zaman üsttekinde alfanın karşısı yirmi bir, yirmi bir ise alttakinde de alfanın karşısı yirmi bir olmalı. Tabi yirmi bir birim olan burada B F'nin tamamı. Onun dokuz birimi B D kısmında. Geriye kalan on iki birimin F D uzunluğu olması gerekiyor. Diğer taraftan beta'nın karşısı üstte dokuz iken alttakinde de dokuz olması lazım. Şurası. E şimdi oluşan F D C üçgenine bakacak olursak bu bir dik üçgen ve dik kenarlar dokuz ve on iki. Arkadaşlar dokuz, on iki, on beş diye bir özel üçgenimiz var. E, buradan yararlanarak x'in on beş birim olduğunu kolaylıkla bulmuş oluruz. Beşinci soruya gelelim. Şekilde Mete'nin akıllı telefonunun klavye kısmı görülmektedir. Mete'nin ekranının kullanıma açılması için belirlediği dört rakamdan oluşan şifre sırasıyla tuşlandığında bir üçgen belirtmektedir. E, Mete telefonunu yüklediği bir program sayesinde şifresini veya şifresini girdiğinde oluşan üçgene eş bir üçgeni belirten bir şifreyi girdiğinde ekran kullanıma açılmaktadır. Mete'nin şifresi iki bin üç yüz yetmiş iki olduğuna göre, iki bin üç yüz yetmiş iki olduğuna göre, yani biz bunu üçgen haline getirelim arkadaşlar. iki burada, üç burada, bir de yedimiz var şurada. Tekrar ikiye gideceği için onu tekrar çizmeye gerek yok. Zaten üçgen belirtmesi için bir tanesinin ortak olması gerekiyordu. Şöyle bir şey olacak. Ee, buna göre hangi tuşları tuşladığında yine ekran kullanımı açılır. Yani buna eş bir üçgen oluşturmamızı istiyor sevgili arkadaşlar. iki ve üçün arasında bir birimlik uzunluk var. Yine iki ile yedi arasında bakarsanız yatayda bir, dikeyde iki birimlik bir uzunluk söz konusu. Bunları oluşturabileceğimiz bir dizilim istiyor bizden. Şimdi kırmızı renkle gösterelim onu. dört bin yedi yüz otuz dört olur mu? dördü işaretleyelim. dört bin yedi yüz otuz dört. üç burada, dört tekrar burada. Bunları birleştirecek olursak şöyle bir üçgen meydana gelecek değerli arkadaşlar. Bakın siyah renkli üçgenle aynı özellikleri taşıyor mu diye bakalım. Bir kere siyah renkli üçgenimizin kenarlarından bir tanesi bir birimdi. iki ve üç arası olduğu için. Diğerini elde etmek için de şu iki numaralıdan bir birim sola gidip iki birim aşağı inmiştik. Bir sola, iki aşağıya. Aynı hareketler oluyor mu? E, dört ile yedi arası bir birimken dörtten üçe gidebilmek için bir birim yukarıya ve iki birim sağa gitmek gerekiyor. Aynı özellikler oluştuğu için birinci verilen işaret e, bu şifreyi açmış olacak arkadaşlar. Buna eş bir üçgen oluşmuş oldu. Şimdi yine silelim, daha rahat görmek için diğerlerini hemen değerlendirmeye alalım. iki numaraya bakıyoruz. bin iki yüz yetmiş bir. bin iki yüz yetmiş bir. E bir kere arkadaşlar bunu bakın birleştirdiğimizde bir dik üçgen oluştuğunu görüyoruz. bir ile iki arasındaki uzunlukla bir ile yedi arasındaki uzunluk birbirine dik iki uzunluk olduğu için doksan derecelik açı olacak. Ama bizim başlangıçta verilen üçgenimiz bir dik üçgen değildi. Dolayısıyla buna eş bir üçgen olmuş olması mümkün değil. Son olarak üçüncü öncülümüze de bakalım.
Onda da altı bin dokuz yüz on altı demiş. E, altı işaretleyelim hemen. altı, sonrasında dokuz, bir ve tekrar altı. E şimdi altıyı tekrar çizmeye gerek yok. Bakın birleştirelim bunları. Bakalım istenilen kriter burada sağlanıyor mu? E, altı ile dokuz arasına baktığımızda burada bir birimlik uzunluk var. Bu altı ile birin arasında da dikeyde bir, yatayda iki birimlik uzunluk oluşuyor. Dolayısıyla bir eş üçgen oluşturduğunu söyleyebilirim. bir ve üç numaralılar bunu sağladığı için doğru cevabımız C şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. Altıncı soruya gelelim. A B C eşkenar üçgen yirmi beş ve altmışlık açılar verilmiş ve bizden e, A'nın ölçüsünü, buradaki alfa olarak gösterilen açının ölçüsünü istemiş. Şimdi eşkenar olan A B C üçgenine açılarını yerleştirelim. altmış, C açısı altmış. A'nın tamamının altmış olması için E A B açısı otuz beş derece olmalı. Diğer taraftan iki çizgilik uzunluklar var. Şu uzunlukla bu uzunluk birbirine eşit verilmiş. Harflendirme yapalım. X diyelim şuna, buna Y diyelim. E burası X olacak. Şurada bakın eşkenarın kenarı olduğu için X artı Y ve yine burada bir X artı Y var. Ee, özellikle ortak açı ve kenar arıyoruz değerli arkadaşlar. Yine renklendirerek söyleyelim. Bakın şu sarı renkle işaretlediğimiz üçgene bakalım. Bu üçgende altmışlık bir açı var ve bunu çevreleyen kenarlar X ile X artı Y. Şurada bakın bir tarafta X var, bir tarafta X artı Y var. E, aynısını şurada da görüyoruz. B D C üçgeninde bir altmışlık açımız var. Bir de altmışı çevreleyen X artı Y'lik kenarlar var. altmış derecelik açımız şurada. X'lik kenar burada. Çevreleyen X artı Y de burada. E bunlar o zaman ikişer kenarı ve bunlar arasındaki birer açısı ortak olduğu için kenar açı kenar eşliği gereği e, eş iki üçgendir. Sarı ve mavi renkle gösterilen üçgenler. E, o zaman arkadaşlar altmış derecenin karşısındaki kenarlar kendi aralarında eşit. Şöyle. E, eşit kenarları gören açılar da kendi aralarında eşit. Mesela sarı renkli üçgende yirmi beş derece x'i görüyorsa mavi renkli üçgende de x'i görenin yirmi beş derecelik bir açı olması lazım. Şurası yirmi beş. E, mavi renkli üçgende altmış, yirmi beş ve alfayı topladığımızda yüz seksen olacak. yirmi beş ile altmışın toplamı seksen beş. E, bunu yüz seksenden çıkarırsam alfanın ölçüsü doksan beş derece olarak bulunur. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. yedinci ve bu testimizin son sorusundayız sevgili arkadaşlar. Kısa kenar uzunluğu otuz dört santimetre olan bir dizüstü bilgisayarın ekranı birinci durumda tamamen kapalı, ikinci durumda klavye ile doksan derecelik açı yapacak şekilde görünmektedir. Bilgisayar çok ısındığı için ikinci konumdayken A ve B köşelerinden tutularak C ve D noktalarının zemin ile teması kesilmeden klavyenin A B kenarı zeminden on altı santimetre kaldırılıyor.
Yani burada aslında C ve D kenarları yine zemine temas ederken A ve B taraflarından birazcık yukarı doğru kaldırılmış on altı santimetre kadar. Son durumda P köşesinin zemine uzaklığı kaç santimetre azalır? Şimdi ilk durumdayken kaçtı diye bakalım. E, P C uzunluğu kadar. P C uzunluğu B C uzunluğuna eşitti. Sonuçta kapak olduğu için eş uzunluktalar ve bu da otuz dört santimetreydi. Başlangıçta bu uzunluk otuz dörttü. Şimdi ikinci konumda oluşan e, noktaya bir bakalım. Bakın şunun zemin olduğunu düşünün. Şu bilgisayarın üzerinde durduğu masa olarak bakabilirsiniz buna. E, o zaman P noktası tabii ki A B tarafı biraz yerden yükseltileceği için, yerden kaldırılacağı için e, aynı açıyla, dik açıyla e, C P kenarı da kaymış olacak. Dolayısıyla C P'de şöyle bir görüntü almış olacak. Şimdi P noktası şöyle bir noktaya geldi. E, C noktası şu zemindeki nokta ve B noktası da burası sevgili arkadaşlar. E, on altı santim kadar kaldırıldığını söylemişti. O zaman burası on altı olacak. Sonuçta B C uzunluğuyla P C uzunluğu birbirlerine eşit ve otuz dörder santimetre. Bunu soruda söylüyor. E, P noktasının zemine uzaklığını arıyoruz. doksan derece. E, B C ile C P arasındaki açının da doksan olduğunu yine soruda söylemişti. Dik açıyla e, kaldırıldığını vurguladığı için bunu söyleyebiliyoruz. E, şimdi açı yerleştirmesi yapalım. Bakın alfa, beta, bir alfa ile bir beta'nın toplamı doksan derece. Öyleyse şu yüz seksene tamamlaması için burası beta ve burası alfa dersek iki üçgenin eş üçgen olduğunu söyleyebilirim. Alfa, beta ve aralarında otuz dört birim var. Burada da alfa, beta ve aralarında otuz dört birim var. Öyleyse bu iki üçgen eş üçgendir. Şimdi burada alfanın karşısı on altı olduğuna göre burada da alfanın karşısı on altı olacak. E, o zaman betaların karşıları da kendi aralarında aynı olmalı. Şöyle şunu bulmamız lazım. Buna x diyelim arkadaşlar. X'i bulmamız gerekecek. Ee, özel üçgen yine görebilirseniz çok rahat olur. Bakın şöyle bakın olaya. sekiz çarpı iki birim on altı. E, bu da on yedi çarpı iki. Bizim e, özel üçgenlerde sekiz, on beş, on yedi dediğimiz bir özel üçgenimiz var. Bunları sor-, soruları tabii ki ezberleyeceksiniz. Yine e, sekizinci sınıftan da hatırlıyorsunuzdur değerli arkadaşlar. Hatırlamıyorsanız açıp kontrol edebilirsiniz. En kötü ihtimalle Pisagor bağıntısı kullanırsınız ki çok tercih etmiyoruz mümkün mertebe, mecbur kalmadıkça en azından sayılar büyük işlem zorluğuna sebep olur. Şimdi bu sekiz birim bu on yedi birim olduğuna göre dik kenar sekiz, hipotenüs on yedi. O zaman diğer dik kenarın on beş olması lazım. Ancak yanlarında ortak çarpan olarak iki olduğu için bu üçüncü kenarımızda da ortak çarpan olarak yer almak zorundadır. Dolayısıyla on beş çarpı ikiden otuz birim yapar. E burada beta'nın karşısı otuz ise diğerinde de x dediğimiz o beta'nın karşısı da otuz olmak zorunda. Şimdi P noktasının başlangıçtaki zemine uzaklığı otuz dört santimetre iken şimdi zemine uzaklığı otuz santimetre. Öyleyse aradaki fark dört santimetre olacak. Doğru cevabımız E şıkkı olmalıdır. Evet arkadaşlar, bu testimizin de çözümlerinin yine sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.